Dijital dünyanın teknoloji tarafını konuşuyoruz ama insan tarafını daha az konuştuğumuzu fark ettik. Ve aslında tabii teknoloji, bilim, iletişim konularında, yazılım konularında oldukça yetkin mecralar tarafından geliştiriliyor. Fakat gördüğümüz zaman veri toplamakla ilgili ve insan beynini bazı algoritmalarla yönlendirme şeklinde olan çalışmaları da değerlendirmek istedik. Aslında o yüzden başta dijital insan dedik. İnsanın dijital yapısını, mevcut durumunu ve geleceğini de konuşmak lazım. Çünkü biz ne kadar dijital olmak istiyoruz? Bu önemli. Ne kadarlık bir teknolojiyi hazmetme kapasitemiz var insan olarak? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bugün de bu konu uzmanları sayesinde geniş bir topluluğa bunu anlatma şansımız oldu.
Veri hiçbir yerde sabit kalmıyor. Bugün kişisel verilerimiz farklı farklı yerlerden çalınıp tek bir noktada birleştirilmiş haliyle karşımıza sunuluyor. Bu alışveriş alışkanlıklarımız, siyasi düşüncemiz, inancımız, sevdiklerimizle olan ilişkilerimiz ve mesajlaşmalarımız için de geçerli. Bireysel olarak önlem alabiliriz. Toplumsal olarak önlemleri ülkeler almak zorunda ama bireysel önlemimiz ne kadar az bilgi, o kadar güvenli internet, o kadar güvenli sosyal medya.
Yapay zekanın şemsiye teknoloji olmasındaki en temel nokta şu, insan beynini taklit ediyor olması. Bugün nasıl ki insan beyninden sanatçı çıkıyor, insan beyninden mühendis çıkıyor, insan beyninden doktor çıkıyor. Aynı yapıyı, aynı beyni taklit edip onu da bu zamana kadar biriktirilmiş bilgiyle beslediğiniz zaman siz yapay zekayı aslında bütün noktalarda kullanabilir hale geliyorsunuz.
Sosyal medyanın hayatımıza kattıkları, sağlık olarak kattıkları şimdi şimdi böyle hani tırnak içinde promising effect dedikleri böyle evet gelecek vaat eden şeyler var ama ancak bunun etkilerini zaman içinde göreceğiz. Teknolojik gelişim aslında beklenenin çok hızlı eksponansiyel olarak artıyor ve aslında bunlara göre vücudumuz yeterli anatomik, bakın şimdi bu şey mesela beyinden örnek verelim. Şimdi gizemini yavaş yavaş o eski gizemini kaybetmeye başlıyor beyin ama karşımıza yeni bir kapı açılıyor. Eskiden çok daha ütopik bir anlam yüklediğimiz beyine artık belli direkt veya indirekt erişim metotlarımız oldu ve böylece biraz daha iyi anlamaya başladık. Ama her anladığımızda karşımıza bir şey daha çıktı. Şimdi bunun ancak biliyorsunuz ki belli şeylerin etkisi insan metabolizması vücudu düşünüldüğünde bir nereden baksanız bir 40-50 yıllık bir süreçten sonra belli olur.